Değerli ustalarım, hepinize hayırlı işler, bereketli kazançlar dilerim. Yeniçağ Makine Hasan Hüseyin Ataş. Ustalarım, bugün sizlere bir farklı video çekmek istedim. 4 metrelik 50'lik borulardan görmüş olduğunuz gibi bir tesisat platformu ayarladık. Bir kapalı, bir kapalı, çift açık, çift açık dirsekler kullanıldı. Biz kendi ürettiğimiz kamera başlıklarımızı, cihazlarımızı böyle zorlu bir platformda nasıl performans sergiler siz değerli ustalarımızdan paylaşmak istedik. Şimdi hep birlikte bunu izleyeceğiz. Kaydımız da aynı anda başlıyor. Evet. Şimdi gönderiyoruz kameramızı. Hiç zorlanmadı. Birinci kapalıdan şu an gönderdim. Evet. Açıkları da geçtik. Bu arada ustalarım, ben tesisatçı veya uygulamacı değilim. Ben sadece şu an kendi ürettiğim kamera başlığımı, cihazımı size ele denemek istediğim için bu videoyu çektim. Devam ediyoruz. Evet ustalarım, şöyle geçeyim. Görmüş olduğunuz gibi kamera başlığımızın nasıl performans sergilediğini siz değerli ustalarım görmüş oldu. Bu şekilde zorlu bir platformdan sizlerin gözü önünde kamera başlığımız çok rahat bir performans sergiledi. Şimdi geri çekmede her şeyi göndermek değil. Çoğu kamera başlığının içeride koptuğunu, kaldığını duyuyoruz veya başına gelen ustalarımız da oluyor. Evet, çok rahatlıkla buradan geçti. Şöyle saralım cihazımızı. Hiçbir sorun olmuyor. Çok rahat geçiyor. Bu arada görüntü kalitemizi de görmüş oluyorsunuz. Evet. Ustalarım, kameramızı nasıl gönderdiysek görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde geri geldi. Takdir siz değerli ustalarımızın.